MALATYA Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları tarafından Elazığ'da ağırlandı. Gerçekleşen görüşme sonrası bahar aylarında komşu illerinde katılımıyla bir turizm çalıştayı yapılması kararı alındığı açıklandı.
AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, turizmde bölgesel kalkınmayı güçlendirmek amacıyla komşu illerle işbirliği sürecine girildiğini duyurdu. Milletvekili Nazırlı ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımla Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er'i Elazığ'da ağırladıklarını belirtti. Vali Numan Hatipoğlu'nun katılımıyla gerçekleştirilen görüşmede bölgenin kalkınmasında önemli bir başlık olan turizmin kapsamlı şekilde ele alındığı ifade edildi. Paylaşımda turizm alanında birlikte hareket etme iradesinin güçlü biçimde ortaya konulduğunu vurgulayan Milletvekili Nazırlı ve Başkan Şerifoğulları, bahar aylarında komşu illerin de katılımıyla genişletilmiş bir turizm çalıştayı düzenlenmesi kararı alındığını kaydetti. Milletvekili Nazırlı ve Başkan Şerifoğulları bölge illeriyle ortak akıl ve işbirliği içerisinde turizm alanında önemli bir etkinliğe imza atmayı hedeflediklerini belirterek sürece katkı sunan herkese teşekkür etti.